Hazmedemediği şeyler var Efnan. Unutamadığı şeyler. Onunla evlensem bile kalbimin asla ona ait olmayacağını biliyor. Ne yaparsa yapsın bana sahip olamayacağını biliyor. O yüzden de canımı yakmak istiyor. Çeşit intikam almak istiyor benden. Ama ne yaparsa yapsın hakikat değişmeyecek. Başından beri sustum. Önce Aziz'in hayatı mahvolmasın diye. Bile bile boyun eğdim bu evliliğe.
Evlendiğiniz gece benimle beraberdiniz. Kim bilir kocanız bunu duysa ne kadar üzülür. Ama korkmayın, bu aramızda bir sır olarak kalacak. Sonsuza kadar. Çünkü sizi daha çok görmek istiyorum. Bu yüzden yüzükleri ben istediğim zaman size verebilirim.
Monsieur Aziz, sizi görünce bir selam vermek istedim. Umarım rahatsız etmedim.
İşlerim var, iyi akşamlar.
Hemen gitmeyin ne olur. Zaten akşamları meyhaneye de gelmiyorsunuz. Birbirimizle tanışmamız biraz nahoş olmuştu. Lakin bunu telafi edebileceğimizi düşünüyorum.
Lüzum yok.
Bence ziyadesiyle var. Bir gün sizi ağırlamak isterim.
O kolyeyi nereden buldunuz?
Ah, Monsieur Adem'in hediyesi. Çok güzel değil mi?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Adem. Aramız bozuk sanıyordum.
Artık sen de aileden birisin. Maksude de mutlu olduğuna göre husumete lüzum yok. E zaten bunca yıllık dostluğumuz da var.
Oğlum. Böyle düşünmene çok sevindim. Ne olursa olsun kardeşliğimize zarar gelmesini istemem. Her şey yolunda mı?
Yolunda yolunda. Ama asıl havadisler sende. Bütün şehir senin halı makinesini konuşuyor.
Ha. Halı makinesini ilk defa Antakya'ya ben getirdiğim için biraz gururluyum.
Peki bu makine halıyı ne kadar sürede dokuyor?
2 gün. Hayırdır, yoksa Aziz'le beraber siz de makine almaya mı karar verdiniz?
Yok canım, daha değil. Böyle merak ettim, sorayım dedim. Peki getirmesi zahmetli oluyor mu?
Hiç. Sen parayı transfer ediyorsun. Onlar da gemiyle gönderiyorlar. Yaklaşık bir hafta içinde burada oluyor. Ha bu arada bir tane daha makine var gümrükte. Eğer bizim işlerimiz bu kadar iyi giderse ben onu da alacağım.
Tebrikler.
Teşekkürler.
Cemo, yeme artık. Yeme diyorum sana ya.
Ya niye çekiyorsun önden? Ne güzel yiyordun.
Ya Cemo, yeme artık ya. Dibi delik misin sen ya? Hem bak bu vakitte yemek iyi değil. Yoksa sen de böyle Dilruba Hanım gibi ortalıkta dolanırsın. Ha?
Onun derdi başka. O yüzden uyku tutmuyor onu. O şimdi Aziz Bey'imi bekliyor.
Ya Cemo, ister misin bu Dilruba Hanım Adem'den ayrılıp Aziz Bey'ime varsın?
Yok artık daha neler. Benim beyim öyle bir şey yapmaz. Hem bir kere küçük kız ne olacak?
Ya orayı bilmem de Aziz Bey'in eski yavuklusu ya Dilruba. Ondan diyorum başımıza getirir onu.
Yapar mı öyle bir şey?
Ya Aziz Bey'im bu ya. Aziz Bey'im ne yaptı belli mi Allah aşkına ya? Efnan, Efnan durum acil. Elimizi çabuk tutmalıyız. Yoksa bu evde işler çığırından çıkıyor.
Ama ne oluyor, ne acili?
Aziz! Sen kimsin? Sen kim oluyorsun benim rızamla verdiğim kolyeyi kadının boynundan çekip alıyorsun?
Sen Dilruba'nın kolyesini nasıl başka bir kadına veriyorsun? O senin karın Adem. Kendine gel.
Evet o benim karım. Sen artık karışma bu işe Aziz, yeter.
Senin derdin ne lan? Delirtme beni. Zorla evlendiğin bir kadına neden zulmediyorsun? He? Bilmediğimi mi sanıyorsun? Dilruba'yı zorla aldın, tehditle. Bunca zulüm için mi? Sen ne istiyorsun Adem?
Kim söyledi sana bunu?
Herkes biliyor zaten. Bunun ne önemi var? Dilruba'yı böyle bir şeye zorladığını bilseydim asla izin vermezdim.
Ne yapacaktın, çekip alıp kendin mi evlenecektin?
Bu soru için artık çok geç olduğunu sen de biliyorsun.
Aziz, çık artık aramızdan.
Aranızda değilim. Bunu kafana sok.
Aramızdasın. Aşılmaz bir duvar gibi aramızda duruyorsun. Ben ne zaman Dilruba'ya koşmak istesem sana çarpıyorum. Ben ne zaman mutlu olmak istesem sana çarpıyorum Aziz.
Böyle mi mutlu olacaksın? Karını inciterek, hırpalayarak mı?
Sebebi var.
Neymiş bu sebep? Bu kadar önemli sebep?
Sensin. Her şeyin tek sebebi sensin. Sen benim hayatımı mahvettin. Sen benim dünyamı başıma yıktın. Beni de onun altında bıraktın.
Yapamıyorum Aziz. Dilruba'nın senin olduğu gerçeğini ne buramda ne de buramda hazmedemiyorum. Gurur duy kendinle. O enkazın altından kalkamıyorum ben. Bu evliliği sen mahvettin. Dilruba'nın çektiği bu zulmün tek sebebi sensin. Çünkü sırtıma yüklediğim bu yükü ben taşıyamıyorum Aziz. Benim artık bir şey yapacak gücüm kalmadı. Madem her şeyi sen bu hale getirdin, sen düzelt. Dilruba da ben de ızdırap içindeyiz. İkimiz de. Ne yapacaksan sen yap.
Aziz bu ne?
Bak sana ne aldım.
Benim mi bu? Çok güzelmiş.
Ben yokken onunla konuşursun.
Ne demek ben yokken? Sen bir yere mi gidiyorsun ki?
Bilmem. Belki de giderim. Belki de ölürüm. Yarın olacağını kim biliyor ki?
Sen ölürsen ben de ölmüşümdür.
Latife ettim sadece.
Bir daha katiyen böyle bir şey söyleme.
Tamam tamam. Senin gözünden bir damla yaş gelmesin diye ölüme kafa tutarım ben. Azrail'le savaşırım. Çok iyi dövüşürüm biliyorsun.
Aptal.
Adını ne koyacaksın?
Neva olsun adı. Sesi çok güzel çünkü.
Kızımız olunca adını sen koy.
Kızımız olursa adı Ahsen olsun. Bizim kızımız en güzeli olur.
Annesi güzel çünkü.
Kızımızın olabilmesi için önce evlenmemiz gerekiyor Aziz. Tabii babam beni başkasına vermezse.
Seni kimse alamaz.
Nedenmiş o?
Burada Aziz yazıyor çünkü.